Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle 20-26 Kasım tarihleri arasındaki bizi hangi enerjiler bekliyormuş, nelere dikkat etmeliymişiz, nelerden uzaklaşmalıymışız, bunları okumaya, analiz etmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Nitekim bu hafta enerjileri biraz sert enerjiler var, savaşçı ruhumuzu tetikleyebilecek enerjiler var. O nedenle daha dikkatli olup bu durumu yönetirsek daha zararla çıkarız ya da zarar görmeden çıkarız diye özellikle bu hafta burçları atmak istedim. Evet, lütfen niyetlerinizi alınız. Başlıyoruz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, umarım hayat mucizelerle akıyordur tatlış kalplerinize diyoruz. 2, 4. Evet. Bakalım bakalım. Kovaları neler bekliyormuş? Neler olacakmış? Gündemlerinde ne varmış? Evet. Bu hafta yalan haberlerin döndüğü sert enerjiler, savaşçı ruhumuzu tetikleyecek durumların olabileceğini söyledim. Diğer burçlarda da size de söylemek, hatırlatmak isterim. Yönetebilirsek bu durumu haftayı kolaylıkla geçirebiliriz. Zaten önümüzdeki hafta, hafta sonundan itibaren biraz daha yumuşak enerjilere geçeceğiz. Yani bu hafta alttan alma haftası, hoş görme haftası, kendi iyiliğimiz için fevri davranmama haftası diyebilirim. Evet. Ne yapalım? Şuradan çekelim, çekmedik. Sevgili kovalar. Bakalım bakalım. Evet. Enerji kartlarından da çekelim. Enerji kartlarını da çekelim. Şöyle. Önce enerji kartlarını çekiyordum. Size gelince, kovalara gelince en sona bıraktık. Evet, bakalım bakalım kovaları hangi enerjiler altındaymış. Şöyle. Evet. Biraz huzursuz olabilirim dedin. Sevgide kaldığın sürece ve sevgide kaldığın sürece seni kaygılandıran ve huzursuz eden düşmanlık enerjilerinden sıyrılacağını görüyoruz. Bu konuda yakınlaşmakta zorlandığın bir kişiyle alakalı inceleyip sık dokuyorsun, huzursuzsun. Acaba ne yapsam, bir adım atsam mı diye. Çünkü kök çakrada sıkıntı olabilir, aileyle alakalı bir blokajın olabilir, ilişkilerle alakalı olabilir. Şöyle bir koyalım kenara bunları. Evet.
Tutkularımın peşinden gitmek istiyorum diyorsun sevgili Kova. Tutkularımın peşinden giderken de artık bu eğer bana bir yalan söyleniyorsa da bu artık açığa çıksın ve süreç tamamlansın istiyorsun. Yalandan sana yalan söylenmiş olma ihtimalinden oldukça rahatsızsın ve korkuyorsun. Şöyle hızlıca açalım. Evet. Merak etme, her ne kadar sert enerjiler olsa da senin için güzel bir hafta olacak sevgili Kova. Diyorsun ki geçmişte bana çok yalan söylendi ve artık dilim yandı, ağzım yandı. Artık hayatımda yalan istemiyorum diyorsun. Bununla alakalı da oldukça korkuyorsun. Yeniden böyle yalancı insanları hayatıma çekerim. Böyle tutkulu aşk, sevgili gibi gözüküp de daha sonra her şeyin bir hayal kırıklığına uğramaktan, bir yalan olduğunu öğrenmekten korkuyorum diyorsun. O nedenle duygularında gelgitler yaşıyorsun. Tam olarak da hafta başında ne istediğini bilemeyeceğin bir enerji altında olacakmışsın sevgili kovalar. Dünya kartı bütün bunların tamamlandığını, artık hayatında bu yalanın dolanın bittiğini, çevrende daha güzel, daha tatlı enerjilerin olduğunu ve bununla alakalı sıfırdan başlayacağını söyledi. Yeter ki sen şu bataklıktan çıkmaya çalış. Bataklık kartı iş finansal anlamda biraz böyle sıkıntıda, parasal sıkıntıda olabilirsin. Bunun da yine Zara kartıyla ümidini kesme, sıfırdan ayağa kalkıp sıfırdan başlayabilme ihtimali var. Çünkü dünya kartı müjdeli bir karttır. Bütün sıkıntılardan sonra ayağa kalkmayı, sürecin tamamlanmasını anlatır. Meleklerin sana, enerjilerin sana güç verdiğini görüyoruz. Ayrıca bugünlerde hem bakın Kur'an-ı Kerim kartıyla kitap kartı Kur'an-ı Kerim olarak anlatılmıştır Katina'da. Kurban metaforu ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkıp şeytani yönlerle sınanma dedi. Bakınız şeytan da vardı. Yalan söyleyen siz değilseniz de eğer artık yalan yok hayatınızda. Daha böyle rahmani yönlerinizin ortaya çıkmasıyla güç bulacağınızı, güçleneceğinizi ve içinizdeki egoyu terbiye ettiğinizi anlatıyor kart. Ayrıca sizin içinizi ısıtan, kalbinize sakladığınız aşkla alakalı da güzel şeylerin, gelişmelerin olacağını söyledi. Farkındalık yaşayacağınız bir hafta olacakmış sevgili kovalar. Ölmeden önce ölmeyi deneyimleyeceksiniz. Yani belki de bugüne kadar verdiğiniz emeklerin ya da bugüne kadar inandığınız konuların bir yalan olduğunu, bir balon olduğunu öğrenip gerçeklerle yüzleşeceğiniz, gerçeklerle yüzleştikten sonra da sizi bekleyen böyle boğazı boğum boğum olan arkadaşla bir araya gelip aşk tazeleyeceğinizi, hafta sonuna doğru güzelliklerin olacağını aşk anlamında kartlar bize söyledi. Kızgın olduğunuz ve onaylanmayan bir ilişkiyle alakalı da ya da sizin eşiniz, partneriniz eğer onaylanmıyorsa da bu konuyla alakalı çok kızgın hissediyorsanız da kendinizi biraz yalnız kalarak bu konuyu detaylandırarak düşüneceğinizi ve huzursuz enerjilerden çıkacağınızı söyledi kartlar. Bakalım başka ne söylediler?
Ne çekelim başka? Evet. Şöyle bakalım sevgili kovalara. Başka ne söyleyebiliriz? Bakınız, düşmanlıklara lütfen dikkat edin. Hem düşmanlık enerjilerde çıkmıştı. Şimdi yine çıktı. Şöyle göstereyim. Bakın 20-26 tarihleri haftasında Mars etkisiyle savaşçı ruhumuzun önde olduğunu, yani duygusal anlamda yükseleceğimiz, hassasiyetli olacağımız, hassas davranmamız gereken bir dönem. Yani duygularımıza esir olmayalım, alttan alalım bu düşmanca enerjilere karşı biz daha zeki, daha farkındalıklı davranalım ve alttan alalım. Ne yapacaksak da bu hafta yapmayalım, önümüzdeki hafta yapalım. Bu hafta biraz böyle bizi üzebilecek bir hafta yani. O nedenle dikkat edelim. Evet. Korkuyor musun zaten? Eğer bir sırrın varsa, açığa çıkmasından korktuğun bir sırrın varsa veya işte gizli saklı bir ilişki yaşıyorsan da bu hafta partnerinle görüşme. Çünkü yakalanabilirsin dedi kartlar. Bak kontrol altındasın dedi. Lütfen dikkat et. Bu hafta kimseyle <laughs> yani onaylanmayan sıra dışı bir şey yaşıyorsan lütfen bu hafta mesafe koyun aranıza dedi. Çünkü hakikat ortaya çıkabilir ve sen de zor durumda kalabilirsin dedi. Evet, dikkat edin. Yani böyle olacak diye bir şey yok ama dikkatli olmakta fayda var. Evet, bakalım son bir kart çekelim ne diyor. Genel olarak iyi aslında. Yalanın dolanın bittiğini, artık o sürecin kötü günlerin tamamlandığını görüyoruz. Bakalım. Evet. Zekanı kullanacaksın dedi. Dedikodulara karşı zekanı kullanacaksın dedi. Ve bol kazanç, bol para var dedi. Yani bu hafta ilişkilerle alakalı şimdi bir de sansasyonel bir şekilde böyle patlama ortaya çıkma olayı da var ya. Böyle bir ihtimal de var ya. O nedenle biraz daha bu ilişkilerden uzak, işine gücüne bak, parana bak, ekmeğine bak dedi kartlar sana. Sevgili Kova. E, güzel bir hafta olmasını dilerim. Evet, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. 30 Kasım'da başlayacak olan tarot eğitimimizle ilgili detaylı bilgiyi de yine Instagram adresimizden mesajla detaylı bilgi alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.